Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte benim son zamanlarda kullanmadığımı fark ettiğim ve artık çöpe gitmesi gerektiğini <laughs> düşündüğüm bazı ürünleri inceleyeceğiz. Çöpe atmadan önce neden kullanmamışım, bir kenarda mı kalmış, sevmemiş miyim falan böyle birazcık konuşalım istedim. Birçok ürün var, eski ürünler de var, sevmediğim için duran ürünler de var. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Ben ürünleri yorumlamaya başlamadan önce eğer hala değilseniz şimdiden kanalıma abone olmayı unutmayın ve hazırsanız ürünleri incelemeye başlayalım. Bu ürünleri nasıl fark ettim ve nasıl atmaya karar verdim? Çok minik ondan bahsedeceğim. Her ay bitenler videosu yapıyorum. Bitirdiğim ürünleri de şöyle bir etrafa hani bakarken şuraya bakıyorum. Bir şey bitmiş mi, az kalmış mı, kullanayım gitsin falan filan. Aralarda da şeyi fark ediyorum. Hani bu ürün çok uzun süredir burada, neden kullanmıyorum falan bir düşünüyorum. Atacaksam da bu video için ayırıyorum. Bunlardan ilki tatile gitmek için bir çanta yapacağım zaman, böyle bir bakım çantası yapacağım zaman dikkatimi çeken bir ürün oldu. Benri'nin bu sun şeyi, yazlık serisi diyeyim, güneş kremlerinden bir tanesi. Ben bunu alalı o kadar uzun süre oldu ki size anlatamam. Yani sanırım daha üniversiteyi kazanmamıştım. Şu an mezun oluyorum. Sanırım bir 5 yılı falan geçmiş. 5 yıl okudum hazırlıkla birlikte. O yüzden minimum 5 yıllık bir ürün. Şu an bunu hiçbir şekilde cildime değdirmem. Çünkü açtığım bir ürün ve üzerinde zaten 12 ay içerisinde tüketin diyor. 5 yıllık bir güneş koruyucuyu cildime sürmek bayağı riskli olabilir. O yüzden çöpe atma kararı aldım. Boşu boşuna yer kaplıyor. Ve fark ettiğiniz üzere hiç kullanmamışım. Nedenini bilmiyorum ya. Çok minik kullanmışım ve çok büyük bir kısmı dolu. Çok açık ten rengine sahip ve güneşe karşı çok duyarlı hassas ciltler için bir ürünmüş. Şu an satışı var mı yok mu bilmiyorum ama sanki son zamanlarda gratis gezerken karşıma çıkmadı. Şöyle minikten de bir ürün sıkıp çıkarmak istiyorum. Şu an ne durumda acaba? Hani kötü oldu mu, dondu mu? Hala aynı mı? Hiçbir fikrim yok. Sıkıyorum. Şu şekilde çıkıyor aslında. Elime pamuk gelmiş. Yani şöyle çıkıyor. Kokusu falan da minikten böyle bir Hindistan cevizi gibi. Zaten coconut oil yazıyor üzerinde. Ama benim bunu kullanmaya hiçbir şekilde <laughs> cesaretim yok ve bence size sorsam da zaten kullanma derdiniz. O yüzden daha fazla yer kaplamasın diye bu ürün <laughs> çöpe gidiyor. Alırken de bu arada 5 TL'ye falan almıştım. Çok çok net hatırlıyorum. Çok uygun fiyatlıydı. Acaba bu ne diye denemek için almıştım ama yıllardır bana yer kaplamaktan başka hiçbir işe yaramıyor. Dolayısıyla çöpe giden ilk ürünümüz bu. Atmak zorunda kaldım. Kullanmadan çöpe giden ikinci ürünümüz Nivea'nın bu kuru şampuanı. Koyu saç tonları için olarak geçiyor. Ve ben bunu alırken de inanmayacaksınız bu arada ama 2 TL mi 3 TL mi ne almıştım Migros'tan. Bir ara Migros'ta böyle felaket indirimler vardı. 1 TL'ye şampuan mı almadım? 3 TL'ye nemlendirici mi almadım? Simple'ın 5 liraya bir sürü şeyini mi almadım? Birçok şey almıştım o dönem.
Bu üründe 2-3 TL gibi bir şeye o zamanlarda almıştım. Bu sesi geliyor mu bilmiyorum. Dolu. Ama çöpe atacağım çünkü koyu saç tonları için olarak geçiyor ve renkli bir kuru şampuan. Normalde kuru şampuanlar hani son derece şeffaf olur, transparan olur. Saçınıza bir renk vermez, sadece saçınızı matlaştırır ve temizler. Fakat bu ürün renk veren bir ürün. Hatta şuradan da anlarsınız, şimdi göstereceğim. Fıs fıs yerinde, çıkan yerinde bakın kahverengi lekeler var. Şimdi ben saçım bu renge döndükten sonra dibi hala kendi rengim. Bunu uygulayamaz hale geldim. İlk zamanlar aldığım zamanlarda da saçım böyleydi ama bu kadar renk vermesini beklememiştim. Saçım koyu saç tonu değil, koyu bir kahverengi değil. Farkındayım ama dibi o şekilde. O yüzden dibine kullanabileceğimi düşünerek almıştım ve uygun fiyatlı olduğu için denemek istemiştim. Şimdi neden kullanamadım? Ben bunu sıktığımda saçımın sarı olan kısımlarına da kahverengi lekeler geliyor ve saçı temiz göstermek yerine daha kötü gösteriyor. Eğer saçınız tamamen kahverengi ise veya koyu bir tonsa kullanabilirsiniz, sevebilirsiniz. Ama renk verdiği için açık saçlara, yani omreli bile olsa önermiyorum. Şimdi bununla ilgili bir test yapalım sizinle ama neyin üzerinde yapalım diye şöyle bir etrafıma bakındım. Bir tane kağıt bulayım. Kağıda sıkalım, nasıl renk verdiğini size göstereyim. Boş bir A4 kağıdı buldum. Ürünü birazcık çalkalıyorum ve şöyle tutup şimdi sıkacağım. Hazır mısınız? Bu şekilde kahverengi renk bıraktığı için ve benim saçımın sarılıklarını bozduğu için ben bu ürünü kullanamadım. Ve kokusu da bir tık ağır bu arada. Temizleme hissi güzel olabilir, başarılı bir ürün olabilir. Sadece bana uygun olmadığı için atmak zorundayım. Eğer bir gün saçımı tamamen kahverengiye çevirirsem kullanabilirim tabii ki ama 2 yıldır falan elimde duruyor. Daha da uzun süre elimde bekletmenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden de maalesef çöpe gidiyor. Bu söylediğim Migros indirimi döneminde yine aldığım, yine 3-4 TL gibi bir fiyata aldığım ve asla kullanmadığım bir ürün. Her seferinde her gördüğümde bunu bu ara bir deneyeyim artık, bayağı oldu falan diyorum alalı. Ve yine kullanmıyorum. O yüzden çöpe atmaya karar verdim. Ne olarak geçiyor onu da söyleyeyim size. Ölü deniz çamuru içeren sebum kontrol soyulabilir gümüş maske. Yani birazcık daha böyle sebumu kontrol eden bir maske. Şuradan sıkayım minikten, yapısını göstereyim. Hatta şu kağıdın üzerinde deneyelim. Az önce kullandığım kağıdı ikiye katlıyorum. Birazcık üzerine sıkacağım. Böyle minik parıltıları var Dr. Smart markasının. Dediğim gibi Migros'tan almıştım. Başka bir yerde satışı var mı bilmiyorum. Bu şekilde birkaç kullanımlık bir maskesi ama asla kullanmadım. O yüzden de çöpe gidiyor ve alalı ve açalı da uzun süre oldu. Dediğim gibi 2 yıl falan oldu. 2 yıl önce açtığım bir ürünü de şu an kullanmam çok doğru olmaz. Çünkü yine arkasında 12 ay içerisinde kullanmanız gerektiği yazıyor. O yüzden bu da üzülerek çöpe gidiyor. Şimdi çöpe attım çünkü biten de demek istemiyorum ama bitiremediğim, kullanamadığım iki tane dudak kaleminden bahsedeceğim ve ben bu ikisini de çok uzun süre kullandım. Ama sonra ne olduysa bunlar şey oldu.
Böyle parçalandı, koptu. Kopunca bu kapağını kapattığımda yan taraflara bulaştı falan. İçinde şu an yok. Kapağına birazcık böyle minik bir miktar sıkışmış ürün var ama kullanamıyorum. Bu da aynı şekilde kırıldı ve kenarlara böyle kapağını kapatırken yapıştı. İlla ki yaşamışsınızdır. Ürünlerden bir tanesi Kiko'nun, çok sevdiğim bir üründü bu arada. 01 numarası. Dark Treasure Lip Liner olarak geçiyor. 01 numara şu ürünü. Çok çok uzun süre çok severek kullandım. Sadece daha fazla kullanabileceğim bir şey içerisinde kalmadı. Ama bitmedi de. O yüzden bitenlere koymak istemedim. Bu videoya dahil etmek istedim. Bir diğeri de kapak kısmı şu an mı koptu bilmiyorum. Şurasında kapağı vardı. Maybelline'in Color Sensational hangi rengiymiş? 6. Beige Babe rengi. Okunmayabilir ama şu şekilde bir ürün. İkisi de kapaklarındaki rengin, şuradaki renklerin birebir aynıları ve dudak rengi için çok yakın. Yani dudak rengine çok yakın ve çok doğal makyajlarınıza kullanabileceğiniz iki tane ürün. Çok sevdiğim için önerebilirim. İkisini de yapıları da çok güzel. Benim gibi açık tenliyseniz dudağınızda çok güzel duruyor. Bir tık açık renkliler dediğim gibi. O yüzden koyu tenliyseniz, böyle buğday tenliyseniz çok yakışmayabilir. Sadece açık renk sürmek istediğinizde kullanabilirsiniz ama ben bunları günlük olarak çok çok severek uzun süre kullandım. Tam olarak bitmediler dediğim gibi. O yüzden bu videoya dahil etmek istedim. İçim giderek atıyorum bunları ama yenilerini mutlaka alacağım. Şimdi normalde çok sevdiğim ama neden böyle olduğunu asla anlayamadığım ve bununla da yeni karşılaştım açıkçası bir ürün göstereceğim. Nascita'nın hızlı yapışkan takma tırnak yapıştırıcısı olarak geçiyor. Tırnak yapıştırıcısı. Ben bunları Gratis'ten almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam ikili şekilde satılıyordu. Bunların bir de pembeleri var. Pembe renk vereni. Bu şeffaf olan. Şöyle dışı mor, içi şeffaf. Bir tanesinin kapağı yok gördüğünüz gibi. Çünkü geçen gün takma tırnak takacakken kapağını açtım ve kapak böyle elimde kaldı. İkiye ayrıldı. İçi kurumuş. Normalde benim bir hatam yok. Kapak çok düzgün bir şekilde kapalıydı. Ama kurumuş ve açalı da çok böyle hani uzun uzun zamanlar olmamıştı. 4-5 ay falan olmuştur. Daha sonra ikinciyi elime aldım bunu deneyeyim diye. Ve bakın şimdi açamıyorum zaten. Açmayı <laughs> denediğimde de kırılacak gibi oluyor. Yani diğeriyle aynı şey olacak. Şöyle gidiyor. Ve içi de kurumuş. Bu zaten bir tık daha bitikmiş ama şunu neredeyse hiç kullanmamıştım. Genelde bir tanesini çantama atıyordum. Bir tanesini odamda bırakıyordum. O yüzden ikisini de açık bir şekilde kullanmıştım yani. İkisi de böyle bitiremeden çöp oldu. Bir tık üzüldüm açıkçası. Çünkü bir tanesi daha çok çok doluydu ve yapıştırmasını çok sevdiğim bir üründü. Yani tırnak yapıştıracaksanız bunu tercih edebilirsiniz diyeceğim ama hızlı bir şekilde böyle kuruduğu için şu an çok öneri de yapmak istemiyorum. Siz kullanıyorsanız böyle bir sorun yaşadınız mı yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Bu arada bunun elimde pembe renklisi de var ama onda şu anda bir sorun yok ve onu daha yeni almıştım. Belki ondan kaynaklıdır. Bunlar bir tık daha eskiydi ama dediğim gibi asla 1-2 yıl değil.
5-6 ay, hani maksimum 6 aydır. Kuruduğu için böyle üzülüp çöp atmak durumunda kaldım. İki tane ürün. Şimdi yine az çok böyle yarısını falan kullandım ama çok eski bir ürün olduğu için artık kullanmadığım için yer kaplamasın diye çekmecelerden ayıkladığım bir ürün. Bunu Gratis'ten almıştım. Yine üniversiteyi kazanmadan önce aldığımı çok net hatırlıyorum. O son yaz böyle almıştım. Bunu yine bir 5 yıl falan olmuş. Sprite aromalı bir lip balm. Markası ne bilmiyorum. Lips Maker mı markası? Sprite değil çünkü markası. Yani Lips Maker olabilir. Markasına çok emin değilim. Bunun kolalısı ve sanırım Fantalısı da vardı. Yani kokladığımda Sprite kokusu buram buram geliyor. Ama rengi bir tık değişmiş. Bir tık sararmış zaten. Açıyorum. Şöyle kalmış. Yarısı falan kalmış. Yarısını kullanmışım. O zamanlarda çok şaşırarak aldığım bir ürün olmuş. Çünkü Sprite'i çok severim. Ve sürekli böyle dudağımda o Sprite'ın tadı olması çok hoşuma gidiyordu. Ama hani bakım ürünü olarak bakacak olursam aşırı böyle çok başarılı nemlendiriyor falan diyemem. Nemlendiriyor evet ama çok kalıcı değil ve sadece tadı güzel. Dolayısıyla <laughs> artık kullanamayacağım için böyle zamanda severek kullandığım bir ürün yani. Şu an atmak zorundayım. Çünkü 5 yıl olmuş ve rengi falan değişmiş. Kanser falan olmak istemiyorum 5 yıllık bir ürünü kullanıp. O yüzden çöpe gidiyor. Kapatamadım zaten şu şekilde. Kalsın. Bence aranızda yine bunu da kullanan vardır. Bunu belki kolalısını kullanan vardır. O dönem çok popüler olmuştu. Çok net hatırlıyorum. O zamanlar çok seviyordum ama şimdi bitirmeden maalesef çöpe gidenler videosuna dahil ettiğim bir ürün oldu. Şimdi bir adet daha dudak ürünüyle devam edeceğim. Bunu aslında yakın zamanda almıştım. Sanırım yine geçen yıl bu aylarda almıştım. Bio'nun dudak koruyucu bu ürünü. İçerisinde propolis, ham bal, E vitamini ve shea yağı bulunuyor. Yani doğal içerikli bir ürün diyebiliriz aslında. Yüzde kaçı doğal bilmiyorum. Yazıyor mu bakıyorum hemen. Yüzde bilmem kaç doğal falan yazmıyor ama genel olarak doğal içerikleri olan bir ürün. İlk aldığımda çok yağlı gelmişti yapısı. O yüzden sadece bence makyaj niyetine değil, böyle evdeyken bakım rutininize falan koyup uygulayabileceğiniz bir ürün. Hani lip balm gibi süreyim çıkayım bir ürün çok değil. Çünkü çok yapış yapış, çok yağlı. Zaten balm olarak da geçmiyor. Dudak koruyucu olarak geçiyor. Dudağınıza bir tık daha böyle bakım yapan, nemlendiren yağlı yapıda bir ürün. Neden çöpe atıyorum? <laughs> Ona gelelim. Ben bunu ilk aldığım zamanlarda birkaç defa kullandım ama çok yağlı olduğu için ve dışarıda kullanamayacağım için bir kenara koymuştum. Yine şu çekmecelerimden birinde duruyordu. Geçen gün çıkardım bir deneyeyim diye. Dudaklarım çok çatlamıştı. Yoğun bir yapısı olduğu için de iyi gelebileceğini düşündüm. Normalde ürün böyle minikten krem, yani krem renkte, böyle bej renkte ve kremsi bir yapıdaydı. Ürünü minikten bir sıktım, sadece yağ aktı. <laughs> Önce görüntü olarak beni çok rahatsız etti. Minikten sonra şöyle bir kapattım. Hani şöyle şöyle yaptım, bir birbirine girsin falan böyle bir çalkalama niyetine. Ama hiçbir şekilde eski haline gelmedi. Sanırım bir yıla yakın durduğu için, 7-8 ay durduğu için yapısına böyle minik değişiklikler olmuş. Arkasında aslında 12 ay içerisinde tüketmeniz gerektiği yazıyor ama 12 ay çok fazla dayanmadı. Yapısı bir tık değişti. O yüzden de bitik olduğuna bakmayın. Düzelirim diye şöyle bir yine önüme kağıt alıp ona sıktım. Ne kadar yağ akacak diye. Yarısından çoğu yağ aktı. <laughs> Sonraki kalan yapı da çok tuhaf bir şekilde aktı. Dolayısıyla böyle bitik gibi görünüyor ama aslında hiç kullanamadan çöpe atmak zorunda kaldığım bir ürün olarak tarihe geçti. Biyo ürünler aslında çok seviliyor. Ben neden böyle bir sorun yaşadım bilmiyorum. Bunu duyacaklarını da <laughs> sanmıyorum ama böyle minikten bir eleştirmiş olayım. Durduğu yerde bozuldu da demeyeyim ama çok kötü bir hale geldiği için kullanamadım maalesef. Bu ürün de böyleydi. Yine bir 3-4 yıl önce falan aldım. Böyle minik tek kullanımlık, birkaç kullanımlık Seyahat Boy bir şampuan var Otacı'nın. Ben bunu sanırım bir kere kullandım. Kokusunu mu beğenmedim? Bir şeyler oldu. Kenara koydum. Yarısını falan kullanmışım. Sonra da son kullanma tarihine baktım. 2022 idi. Şu an 23'teyiz. Ve kullanıp o an beğenmediğimi hatırlayınca da daha fazla elimde tutmanın bir anlamı yok diye düşündüm. Kokusu bir tık böyle değişik. Çok böyle bebeksi kokmuyor. Bir tık böyle doğal doğal. Ağır, ağır değil de. Bilmiyorum, çok hoş bir kokusu yok gibi yani. Ben beğenmedim kişisel olarak. O yüzden de zaten tek kullanımlık falan kaldığı için de çok acımadım atmaya <laughs> açıkçası. Bu şekilde çöpe giden bir ürün. Yine minik boy, seyahat boy bir ürün. Proxy'nin bu saç maskesi. Bunu bir ürünümün yanında sanırım bir alışverişimin yanında bana hediye yollamışlardı. Bir ara denerim diye kenara koydum ama çok tuhaf bir yapıya gelmiş yine ve bunu alalı da 4 yıl falan oldu. O yüzden de 4 yıllık şey kullanmamam <laughs> gerektiği için çöpe atıyorum. Yani kendim tercih ederek almamıştım. Bunlara bir tık daha az üzülüyorum ama hani kendim merak ederek aldığım şeyleri bu şekilde atarken bir tık üzülüyorum. Yani biraz gereksiz şeyler olabiliyor aralarda. Ve bu videonun son ürünü de Rival Me'nin, Rival Loves Me'nin Rossmann'dan aldığım bir üründü. Bir tırnak ürünü. Tam olarak ne işe yaradığını üzerinde yazmadığı için net hatırlamıyorum. O ara internetten girip bakmıştım. Tırnak etleriyle alakalı bir üründü. Yani tırnak etlerime sürüp manikür falan yapıyordum. Şöyle bir yapısı var ve bastırdığınızda içerisinden yağ gibi bir ürün çıkıyor ama bastıra bastıra ucu içine çok girdi ve bunu alalı da bir yıl falan oldu. Zaten muhtemelen bitmek üzere. Ama böyle çok içine girdi. Daha fazla kullanamıyorum. O yüzden de atmak durumundayım. İçerisinde biyotin falan bulunuyor bu arada. Hem tırnağınızı güçlendiriyor hem tırnak bakımınızı sağlıyor gibi bir ürün düşünebilirsiniz. Üzerinde hiçbir yazı yok. Full Almanca. İngilizce olsa çevirirdim. Ama Almanca anlamadığım için girip internetten siz bakabilirsiniz ne işe yaradığına eğer merak ediyorsanız. Bu videoya dahil edeceğim son ürün de buydu. Böyle bu tarz videolar yaptığımda bir tık farkındalık yaratayım istiyorum aslında. Çünkü gereksiz çok şey almışım bazılarını. Hani gereksiz olarak almamışım ama kullandıktan sonra gereksiz olduğunu falan fark ettiğim bazı ürünler çıkıyor. Mesela Bu. Yani saçının yarısı sarı. Neden böyle bir ürün alıyorsun Yaren diyebilirsiniz. İşte gereksiz olmuş. 2 lira 3 lira diye aldanıp almışım ama gereksiz bir tüketim. Onun dışındakilere hani severek kullandıktan sonra bazen değişen, çöpe gitmek zorunda kalan ürünler olduğu için çok bir şey söyleyemeyeceğim. Ama son bir eleştiri daha var. Yani kendime bir eleştiri. Bu ürünü mesela ne işe yarayacağını bilmeden, hani sebum falan bende çok sorun olan şeyler değil. Sivilce sorunu yaşayan biri değilim. Yani sırf öyle videoda falan kullanırım diye alıp gereksiz tüketim yaptığım bir ürün açıkçası. Bu konuda da <laughs> kendimi eleştirmekten çekinmeyeceğim. Siz de böyle kendinize uygun olmayan ürünleri bence almayın. Hiç gerek yok. Uzun süre yer kaplıyor. Sonra da bu şekilde çöpe gidiyor. Böyle videonun sonunda da minik bir uyarı yapmış olayım. Bu videoda size göstereceğim ürünler bu kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Herhangi bir sorunuz olursa ürünlerle alakalı, başka bir şeyle alakalı yorumlar kısmından yazabilirsiniz. O zaman hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.